Günaydın. Hepiniz Umay ile birlikte kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Göbüş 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 göbüş. <laughs> Abba.
Baba.
Bebek.
Baba.
Umay. Mö.
M.
Mö.
M.
Mö.
Bizimle çiftlikte gel, hoş gel.
Umay. Mö.
M.
Mö.
M.
Hadi. Mö.
M. Ne.
Arkadaşlar kütüphane için hazırlanıyorum. Ee, Umay hanımefendiler maalesef aynayı... Bak bak. Bak. Yavrum çocuğum evladım. Kız sen ne örüyorsun kız? Ya dur kızım bekle dur. Allah'ım ya Rabbim. Bacım bu hayatta istediğin her şeyi elde edemezsin. Oldu mu? Hı? Hı? Hadi mö. Yap bakalım.
M.
Bir daha mö hadi.
Ne.
Hadi mö. A. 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 <laughs> Ama senin yüzünden hem servisi kaçırdım hem de denemeye geç kaldım. Farkında mısın? Bugün deneme yapacağım arkadaşlar. Ben iki günden iki güne deneme yapıyorum. Ama bugün geç kaldım, kaçırdım servisi. on bir servisine kaldım. Artık on ikide de deneme ol. Bak e e yapıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Hadi salla e e e. on iki servisine kaldım. Mö. Söyle bakalım sana mö diye. Umay. Mö. Mö. Mö.
At. At.
Eda. Eda.
M. M. M.
Bir daha Umay. Mö. Hadi. Umay. Pişt. Mö.
M.
Söylesene kız.
Baba.
Baba.
Baba. Baba. Baba. Baba. Baba.
Baba. Baba. Baba.
Ha, kız baban nerede anam? Hani ben ben, ben göremiyorum babanı.
Baba. Baba.
<laughs> Çorabın da Ama çorabın teki nerede? Hı?
Baba. Baba.
Hayır, elini çek or- Ah! Just no. Okay? Just hayır. Hayır. Hı hı. Just, just, just. Evet. Evet, just no, no. Tamam? No. Okay? Hayır. Ya. Kız. Otur bakayım, o neymiş? Sık hadi bana. Sık hadi. Hadi bay. Senin için zararlı bu ama. Kız Ufuk. Çekil kız. Ufuk bu tepsi tam bize uygun değil.
Vlog çeksene.
Çekiyorum hayatım.
Ha şu an vlog mu çekiyorsun?
Tabii.
Bayıldık bunlara.
<gasps> Ufuk şundan çok sevdim.
Şunu istiyorum.
Heye. Hadi kalk, hadi kalk. Alalım.
Ne kadar ki?
Kaç liraymış? Bin lira. <laughs> Bakayım kaç lira?
yüz elliye geliyor. altı yüz, yüzde elli, yüzde elli, yüz elliye geliyor.
üç yüz falan işte. Kız.
Acı, onlar biraz böyle de şu üstteki güzelmiş.
Kız.
Onu beğendim. Bak şu tepsi çok.
Cin tepsisi gibi yavrum.
Şu ne?
Kanka şu da güzelmiş. Kız tam senin yansıtıyor yılan olduğundan dolayı.
Allah canını almasın.
Ee, şey yani. Kanka az önce dışarıdayım, bir tane takipçim Kazım diye sesleniyorum. <laughs> Allah.
Aa, Kazım kim?
Rezil oldum.
Ben öyle birini tanımıyorum.
He o öyle kim kız o?
Şu nasıl?
O da çok slash.
Kesin çok çirkin çıkıyor.
Tam sana göre yok. Çok güzel çıkıyorsun Ufuk'cum. Kadın kadın çıkıyor.
Nedir?
Nedir? <laughs> Ufuk çok komiksin. Arkadaşlar yemek yemeye gidiyoruz. Karnımızı doyuracağız. Açız. Açım. Ne bu canım Sevdacığım? Hı?
Cadı.
Ne, ne oldu şimdi?
Tatlı cadım.
Ne oldu şimdi hani bunu taktık? <laughs> Arkadaki herif mi?
Bana prenses diyorlar ama ben aslında
Tabii prenses. Tabii. Kür prenses. Günaydın. Hello, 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 hello. Nasılsınız benim güzeller güzeli takipçilerim? Onur Atahan, em, iyi. Hayata güzel bakmak için elinden gelenin en iyisini yapıyor hayatım. Olumsuz şeyler oluyor hayatımızda ama biz her zaman pozitif düşüneceğiz yani. Arkadaşlar bugün Selda'nın evinde kaldım. Çünkü sabahleyin erken saatte hastaneye gitmem gerekiyor. Kalktım, şu an tipime bakın yani. Hemen saçımı yıkadım arkadaşlar. Çünkü ben saçımı yıkamadan hiçbir yere çıkamam asla. Ee, midem çok kötü bulanıyor. İki bir bir şeyler atıştırdım. Peynir falan yedim arkadaşlar. Ee, Dahiliyeden randevum arkadaşlar ayın otuz birinde galiba. Bugün de cildiye randevum var. Cildimi o kadar fazla sevmiyorum arkadaşlar. Kötü yani, güzel durmuyor. <sighs> Sabah kalktım. Dün deneme yapmıştım. Onun sonuçlarına baktım arkadaşlar. Hiç söylemek istemiyorum lütfen. Lütfen sormayın. Hayır, söyleyemem. Ayıp. Hemen e, üstüm başımı giyindim. Yani bir pantolonum kaldı arkadaşlar. Ay, şu denememi de alayım da. Pantolonum kaldı hayatım. Onu da giyeyim aşkolarım. Ay dün arkadaşımın şarj cihazını çalmışım yanlışlıkla. <laughs> Bende kalmış. Onu da ne zaman veririm bilmiyorum. Ay, en sonki videomu da izlemişsiniz kız. Çok teşekkür ederim. Birçok da yorum yazmışsınız. Ben o videonun izleneceğini hiç düşünmemiştim. Çünkü pazar günü vlogları pek fazla izlenmiyordu. Çok mutlu ettiniz beni. Belki de uzun zamandır vlog atmadığım için e, olmuş olabilir bilmiyorum ama mutlu oluyorum kızlar, böyle ufacık şeylerden bile çokça mutlu olan bir insanım ben. Destek olun kız. Bana lütfen. Aman kartımı da unutmayın da yarabbim. Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Son zamanlarda çokça şiveli konuşuyorum. Bak şiveli <laughs> konuşmak güzel bir şey, okey, ama örneğin bir kafede arkadaşlarımla otururken anam ne oluyor dedim mi bir arkadaşlarım şöyle bakıyor. Onur o ne demek? Hı? Ne demek o? <laughs> Ben de e, arkadaşlar şey o, kolye. <laughs> Yattığım yerde toplayayım da arkadaşlar. Bir an önce gideyim. Yoksa geç kalacağım. T Y T bitti arkadaşlar. Ee, geçen de söylemiştim zaten. Çok az kaldı diye. Matematiğe başladım. Ee, zaten önceki vlogumda da gösterdim matematiğe başladığımı. Ufaktan şöyle bir matematik neyim yapıverelim. Nedir? on net yapsam yeter de işte yapabilir miyim bilmiyorum. Sessizliğin faydası yok. Bu duvarlar konuşmuyor. Ama sen olmazsan da olur. Ay ben bu apartmanda yaşasam beni üç günde herhalde apartmandan kovarlar diye düşünüyorum yani. Ay şu balondan ne zaman bizi alacaklar diyorum. Ee, yeter yani, nedir? Acaba nedir? Efendim ben şöyle hemen üstümü bir giyeyim. Pantolonumu giyeyim. Ondan sonra cuma'da hastane hemen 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 oh, gidelim hadi.
Kızlar üstüm başımı giyindim. Hadi bakalım hastaneye gidelim. Ee, saatimi de kaçırmayayım zaten. Ay, gözlerim ne hale gelmiş. Hadi hadi kalk. Arkadaşlar hastaneden çıktım. Cildim hem yağlıydı hem de karmaydı arkadaşlar. Ee, çok da rahatsız oluyordum yani. Uzun süre randevu bekledim. Hatta bir, bir ay falan randevu bekledim. Ondan sonra e, bir sabah uyandığımda bir baktım randevular açıktı. E, bugün cildiye geldim arkadaşlar. Birçok kremler yazdılar. E, cildim böyle küçükken ben on dört yaşındayken çok sivilce çıkıyordu. Ben onu tedavi görmüştüm. E, iyileşmişti ama izleri kaldı. Bir de ben de kendi başıma böyle bir şeyler yapıyordum. Cildime dokunuyordum. Yani ka- karmaşık bir cildim olmuştu. Ee, işte baktı doktor, ee, bir sürü bir şeyler yazdı. Bir ay boyunca kullanacakmışım. Umarım çok güzel bir cildim olur. Ee, bu sefer cildiye geldim. Ayın otuz birinde de dahiliye geleceğim midem için. Hadi bakalım. Bugün böyle bir de hafiften boğazım ağrıyor gibi, hasta gibiyim. Eve mi gitsem bilmiyorum ama hadi bakalım ne yapalım. Devam çıkarım arkadaşlar videomda. Kızlar şu an o kadar çok bir şeyler yazdı, bir şeyler koydular ki kafam da karıştı ama eve gittiğimde bakacağım. Neyi tövbe yarabbim, nereme süreceğim artık bilmiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar Aksaray'dan geldim. Ay çok çok yorgunum aslında. Bekleyin. Mavi susturdum arkadaşlar. Ee, hemen doktorun yazdıklarına bakacağız. Bu özel karışımmış. Ee, şöyle göstereyim. Ne olduğunu bilmiyorum. Benim cildim arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle biraz bir yaşlı, böyle bir kırışık, böyle bir tuhaf bir cilde sahibim. Ee, böyle bir özel bir karışım. Bunu arkadaşlar üç yüz elli T L'ye aldım ben. Maviş. Duştan sonra arkadaşlar e, cildim çok kuruyor. E, çok kuru cildim var, çok da yağlı karma bir cildim var. Çok tuhaf bir cildim var yani. O yüzden bir tane e, nemlendirici yazdı doktor. Hatta bunu beraber bakalım. Nasıl bir şeymiş. Galiba bunu duştan sonra e, hmm, şöyle bir krem arkadaşlar. Şöyle koyayım. Ee, bu da ne? Hı. Benim arkadaşlar boynum falan duş aldıktan sonra böyle biraz bir kaşınıyor gibi hissediyorum. O yüzden böyle bir e, kaşıntıya iyi gelecek bir tane daha krem yazmış. Bu da boynum için arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Marka.
Ee, ben bunu hatırlıyorum. Ben küçükken bunu kullanırdım. Çokça iyi hatırlıyorum. Aa, bu da şey, sivilce izlerini sıklaştırıcı galiba. Ay bunun kokusunu hatırlayabiliyorum bir saniye. Evet, hatırladım ben bunu. Küçükken kullanırdım ben. Kaç on dört yaşındayken falan bunu kullanıyordum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kali. Mavi susane. Umay içeride uyuyor diyor arkadaşlar. Buraya geldim. Benim odama uyutmuşlar. Ee, Umay'ı da uyandıramazdım yani. E, bu şişenin yarısı nerede? Bunu arkadaşlar her gün e, günde cildini temizledikten sonra pamuk yardımıyla e, kullanacakmışım. E maviş yeter artık ama. Mavi şişeyi koydum arkadaşlar çünkü çok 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 ses yapıyor. Bir de e, son zamanlarda midem aşırı aşırı kötü oldu. Çünkü çok fazla stres yaptım, sinir yaptım. Her şey çok sinirlendim, birçok bir şey kabullenemedim, kabul edemedim falan filan derken midem maalesef alt üst oldu arkadaşlar. O yüzden midemi düzeltmem gerekiyor benim. Normalde ben takipli hastayım arkadaşlar. Yani benim sürekli kontrole gitmem lazım. Kontrol zamanım geldi. Kontrol ne olur ya? Kontrol zamanım geldiğinde gitmem gerekiyor arkadaşlar. Ama ben orduydu, şuydu, buydu derken ben onu komple kafamdan unuttum gittim. Ben arkadaşlar sabah uyandığımda böyle midem çok kötü bir şekilde uyanıyorum. Midem bulanıyor. Bir şey de pek fazla yiyemiyorum yani. Böyle yulaf tarzı, patates haşlaması, hafif, e, ne deniyor ona kız? Gluten. <laughs> Bir şeyle bir şeyle bir şey yemek zorundayım. Yani yulaf tarzı böyle lifli şeyler yemek zorundayım arkadaşlar. O yüzden e, kız ben daha ne yiyeyim anam? Her şey yasak yani. Şey yasak, patates kızartması yasak, kola yasak, cips yasak, e, yağlı baharat yasak, salça yasak, domates yasak. Kız daha ne kaldı? Hepsi yasak yani. Oluyor. Tabii. O yüzden bir şey kalmadı yani benim için. Ee, ayın otuz birinde de benim mide için randevum var. İşte o zaman gideceğim. Doktor bana Gaviscon falan vermiş arkadaşlar. Böyle yine böyle şurup tarzı bir şeydi. Ee, o güzeldi yani. İdare ediyordu. Benim aslında midem yanmıyor. Benim tek problemim sabah uyandığımda böyle bir midem bulanıyor. Böyle tuhaf bir şey oluyorum yani. Sadece problemim bu arkadaşlar. Onu da artık strese mi bağlıyorum.
Neye bağlıyorum bilemiyorum bacım. Umarım iyi olurum diyeceğim ama iyi olmak mümkünatı yok. Çünkü olsaydım onca zamanda olurum yani. Ben Sinop'a gittim arkadaşlar. Sinop'tan sonra oldu. Benim Sinop'tan önce midem hiçbir şekilde rahatsız değildi. O zamanlar da çok üzülmüştüm. Çok yıpranmıştım falan filan. Benim ne yaparsam yapayım hep mideme vuruyor. Sonra da midem artık kanser mi oldum tabii yarabbim, ülser mi oldum, reflü mü, gastrit mi neyse bir şeyler oldum yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, artık oldu. Düzelmesi imkansız çünkü bu kronik oluyor. Sadece kullandığım ilaçlar azaltıyor diye biliyorum. Öyle aşkolar. Bugünlük videom çokça az olacak. Ee, kusura bakmayın efendim. Sizlere daha güzel bir vlog çekmek isterdim. Yarın kargom gelebilir. Yani Umay'ın kargosu. Bir tane daha takipçim kargo yolladı. Kitap, o da gelebilir. Geldiğinde onları gösteririm artık. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok cici bakın. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa lütfen abone olmadan geçmesinler. Rica ediyorum. Bugün like atın, H P puanlarınızı Onur Atahan'a verin. Tamam? Sizleri kocaman öpüyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hadi selametle diyorum. Sihirler diliyorum. <laughs> Anladınız beni kız. Hadi öptüm arkadaşlar. Görüşürüz.